Buyurun.
Amirin nerede lan?
İçeride komiserim.
Gel benimle. Sen kal burada.
İmzası eksik bunun. Tamamla öyle getir.
Sikici Mesut. Asayişten.
Buyurun.
Bir yalnız görüşelim. Bizim mahallenin aşağısındaki kerhaneden birini aldınız. Doğru mu?
Bir tane abazayı aldık. Karılara sarkmış.
Kim o piç?
Ne oluyor kardeşim? Sana ne?
Cevap ver. Kim aldı?
Baba bu piç.
Sen gel bakayım buraya amına kodum.
Abi?
Melek ne yaptınız?
Mesut içeride.
Sen niye buradasın?
Abi ben almadı. Sikecek ortalığı.
Ne demek sikecek? Sen de orospu gibi dolama burada.
Abi neden bana orospu diyorsun ya?
Orospusun kızım. Tunça vuruyorlar burada duruyorsun. Bir işe yara amına koyayım ya.
Sikinti mi var?
Var evet, ne olacak yarram.
Abi tamam. Yok bir sikim yok, otur yerine amına kodum salağa.
Ya o an orası kerhane, ben de göt sandım şaplak attım. Sizin oğlunuz olduğunu bilmiyordum.
Sen herkese şaplak mı atıyorsun lan?
Abi kaç yıldır sikişmiyorum yani, ne yapayım, görünce azdım soktum gitti yani.
Ne fark eder lan? Ha bu onun götü, ha bunun götü. Ne fark eder? Tipini sikeyim senin ben. Orospu çocuğu. Amcık.
Komiserim bir yanlış anlaşılma olmuş. Çocuk da haklı, o adam da haklı yani. Aramızda tatlıya bağlayalım bir türlü yani. Konuşup tatlıya bağlayalım biz.
Amına.
Arkadaş sizden özür dilesin. Gençten de tatlıya bağlayalım.
Baba sik bunu baba.
Bana bak bana. Bak bak.
He, ne oldu?
Hı dedin yarrağı yedin. Amcık. Birazdan senin mesain bitecek ya sen çıkacaksın buradan, tamam mı? O zaman yakalayacağım, tutacağım seni. Ananın feriştahını sikeceğim burada. Tamam mı?
Amirim.
Amına koyayım. Lan geç. Gel lan buraya, gel gel gel. Sen buraya gel bakayım. Oğlum sen hayırdır lan? Sen kimin oğluna vuruyorsun? Ananı sikeyim mi şimdi?
Sik bakayım nasıl sikeceksin?
Sikerim bak.
Ciddiyim. Gerçi sende yarak var mı? Bilmiyoruz ki biz de.
İyi oğlum sen kaşındın. Ananı bir sikeyim de gör bakayım. Geç.
Ananın amını sikerim senin. Orospu çocuğu. Beni mi vuracaksın lan? Beni mi vuracaksın? Amına kodum piçi. Ananı sikeyim mi? Götüne sokarım bu silahı senin. Amını siktimin ola. Amına kodum piç. Geber. Amını siktim. Pezevenk seni. Anan amını sikerim senin. Bırakın. Bırakın sikerim anasını.
Mesut, sakin ol şampiyon.
Ananı sikerim senin.
Annem işte.
Sus sikerim ananı senin. Ananın yaşlı göt.